Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. E, bu bölümde fiziksel ve kimyasal değişimleri inceleyeceğiz. Fiziksel ve kimyasal değişimler. Fiziksel değişim, maddenin kimlik özelliği değişmeden dış görünüşünün boyutu, şekli, fiziksel hali gibi e, değişmesidir. Fiziksel değişimde formül değişmez. Yani köklü bir değişiklik söz konusu değildir fiziksel değişimlerde. Fiziksel değişimler gerçekleşirken zayıf etkileşimler kopar veya oluşur. Bu nedenle fiziksel değişimlerin gerçekleşmesi için daha az enerji gerekir. Fiziksel değişimlerde kopan veya oluşan bağın enerjisi genellikle kırk kilojül bölü molden küçüktür. Fiziksel değişimlere örnekler olarak camın kırılması fiziksel değişimdir. Kağıdın yırtılması, hal değişim olayları, işte hal değişim dediğimiz zaman erime olayı, donma, buharlaşma, yoğuşma, e, süblimleşme ve kırağılaşma gibi e, hal değişimi olayları fizikseldir. Tuzun, şekerin suda çözülmesi, e, alkolün suda çözülmesi fizikseldir. Elektron hareketiyle iletkenlik, metallerin elektrik iletmesi fizikseldir. E, burada bir e, örnek var. Bunun gibi mesela C H dört sıvısını sekiz nokta bir kilojül bölü mol harcayarak gaz haline getirmişiz. Dolayısıyla burada molekülde bir değişiklik söz konusu değil. Formül aynı kalıyor. Yani köklü bir değişiklik olmuyor. Dolayısıyla bu tür değişimlere biz fiziksel değişimler diyoruz. Kimyasal değişimler, maddenin kimlik özelliğinin değişerek iç ve dış yapıdaki köklü değişim yani, yani yeni maddelerin oluşturmasıdır. E, kimyasal değişimde formül değişir. Kimyasal değişimler gerçekleşirken güçlü ve zayıf etkileşimler kopar veya oluşur. Çünkü köklü değişme söz konusu burada. Kimyasal değişimlerde kopan veya oluşan bağın enerjisi genellikle kırk kilojül ve daha üstü e, şeklinde ifade edebiliriz. Böyle bir genelleme yapabiliyoruz. Kimyasal değişimlere kimyasal tepkime adı verilir. Kimyasal değişimlere örnekler dediğimiz zaman yanma olayları, paslanma, metallerin asitle tepkimesi, iyon hareketiyle iletkenlik, mesela çözeltilerin elektrik iletmesi gibi, sütten yoğurt eldesi, üzümden sirke eldesi, elektroliz, basit baz tepkimeleri, işte bir atomun elektron vermesi, alması gibi e, biz örnekleri kimyasal değişim örnekleri olarak verebiliriz. Evet, sararma, çürüme, fotosentez, solunum, sindirim, bunların hepsi kimyasal değişmelere örnekler. Mesela betonun donması, sertleşmesi de buna bir örnektir. Yağlı boyanın kuruması örnektir kimyasal değişmelere. Burada bir tepkime var. Böyle bir kimyasal tepkime söz konusuysa kimyasal değişme vardır. Bunun kimyasal değişimi olduğunu birkaç yoldan da öğrenebiliriz. Mesela hidrojen yanıcı bir maddedir. Oksijen yakıcı bir maddedir.
H iki O söndürücü bir maddedir. Ee, yanıcı bir madde ile yakıcı bir madde birleşip söndürücü bir madde oluşturmuş. Yani e, kimlik değişmesi söz konusu. E, kim, kimlik değişmesi söz konusuysa kimyasal değişme e, var deriz. Şimdi burada aynı zamanda e, bu tepkime gerçekleşirken iki yüz seksen beş kilojül bölü mollük bir e, enerjinin eşlik ettiğini görüyoruz. E, bu da kırk kilojül bölü molden daha büyük bir e, sayı olduğu için dolayısıyla H, buradaki tepkimenin de bir kimyasal değişim olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kırk kilojülden daha küçüklere biz fiziksel olarak genel olarak sınıflandırabiliyoruz. Fiziksel değişim olarak söyleyebiliyoruz. E, mesela eğer bir hal değişimi olsaydı, e, mesela e, H iki O'nun katı halinden H iki O'nun sıvı haline geçiş olsaydı, burada e, buzun yapısında da e, formülü H iki O'dur. İşte suyun da H iki O'dur. E, öyleyse e, formül aynı. Formülde bir değişiklik yok. Sadece bir hal değişimi söz konusu. E, köklü değişiklikler söz konusu değil. E, burada zayıf etkileşimler e, kopacağı için ve zayıf etkileşimlerde bir değişim söz konusu olacağı için e, biz bunlara fiziksel değişim diyoruz. Ama burada e, güçlü etkileşimler kırılıyor. E, yeni güçlü etkileşimler oluşuyor ve dolayısıyla e, H iki O'daki olay farklı. Fakat e, şurada katının direkt sıvıya geçmesi olayı hal değişiminde olay fiziksel bir değişmedir. Burada köklü bir değişiklik söz konusu değil. E, peki şunu söyleyebiliriz. E, mesela şu H iki O katısı H iki O sıvısına geçti. Burada molekül yapısında değişme yok. Burada kimyasal bir şey olamaz. Sadece fiziksel değişme vardır. Fakat yukarıdaki tepkimede kimyasal bir değişme olmuştur. Fakat kimyasal değişmenin olduğu bir durumda zaten fiziksel değişme de söz konusudur. Bunu da bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Böylelikle bu bölümün sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın.